Evet, oldu.
Tamam. Herkese yeniden merhabalar. Ben Melisa Karaoğulları. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk YouTube videom. Öncelikle kısaca kendimden bahsedeyim. 1999 doğumluyum. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Tıp Fakültesi 5. sınıf öğrencisiyim. Aslında YouTube kanalımın konu olması gereken başlıklarından bir tanesi de bu. O yüzden bunu özellikle dedim. Yaklaşık 2 hafta önce 4. sınıfım bitmiş bulunmakta ve yakınınızda tıp okuyan varsa ya da kendi tıp okuyan kişiler varsa bunu biliyordur. 4. sınıf stajların yoğunluğu açısından çok yoğun bir dönem. Bu dönemde de aşırı stresli olmak bir takım problemlere yol açtı birçoğumuzun hayatında. Bunlar aslında YouTube kanalımdaki esas yapmak istediğim şey de bunların hep beraber üstesinden gelmek istiyorum. Ama bunu yaparken de hepsini aynı anda değil, aşama aşama üstesinden gelebilmek istiyorum. Yani ya hep ya hiç prensibiyle değil de hani her gün üzerine bir şeyler katarak ilerlemek istiyorum. Peki bende nasıl bir problemlere yol açtı? Öncelikle bunlardan birincisi duygusal açlık. Ve duygusal açlığında sadece bedenimde değil, uyku kalitem üzerinde de çok büyük etkileri var açıkçası. Ve bunlar da 2 hafta geçmesine rağmen dediğim gibi dönemim bitti, hala kurtulamadım. Farklı yeme alışkanlıkları, yani stresimi yemeyle bastırmaya başladım. Bunu daha ayrıntılı olarak başka bir videoda da bahsedebilirim. Ama kısacası şu an aslında fizyolojik olarak stresli olduğu dönemde kendisine vakit ayıramamak ya da normalde çok fazla mutlu olarak yaptığı şeyleri yapamadığı için bunların yerini yemek gibi başka şeylerle doldurmaya çalışıyorlar. Yemek de insanda stresin eşlik ettiği duygulara göre hangi besinlere zaafı olacağını belirliyor aslında. Bazı insanlar makarnaya, bazı insanlar çikolataya, bazı insanlar cipse saldırır bunları yaparken. Bir diğer grupta yine ben de bu grup içerisindeyim. Alışveriş bağımlılığı kazanmak ve bunu da yaparken bilinçli ve ihtiyaca yönelik değil de daha şuursuz bir alışverişe yöneliyorlar. Ve bu da hem ekonomik zarar, işte hem bunların aslında bize yük olması gibi durumlar ortaya çıkıyor. Yine bu da bambaşka upuzun bir konu.
Asıl bendeki en önemli değişiklik aslında birçok insanda da olan ama birçoğumuzun farkında olmadığı ve benim de bunu keşfedip insanlara söylediğimde aa bende de var bu sözünü çok fazla duyduğum bir konu. Bu da maskeli depresyon dediğimiz olay. Maskeli depresyonda da kişiler aslında normal hayatına bir şekilde devam ediyorlar ama hayattan zevk alamama, sosyalliklerinin ciddi manada kısıtlanması ve asıl en büyük olay da vücutlarına olan etkileri. Stres yeteri kadar açığa çıkmadığı için, yani normalmiş gibi yaşamaya çalıştığımız için bu mide rahatsızlıklarına, baş ağrılarına ve eklem ağrılarına çok fazla sebep oluyor. Ve bu dönemdeyken ben de sabahları eklem ağrısıyla uyanma, baş ağrısıyla uyanma, yediğim şeyden bağımsız olarak midemin ağrıması gibi durumlar ortaya çıkıyordu. Öncelikle şunu söyleyeyim, gerekli testleri yaptırdım ve herhangi bir hastalığım yok. Romatolojik olarak işte midemde bir reflü var ama bunun dışında hani hiçbir problemim yok. Bunun altında yatan tek açıklama da stres aslında. Ve bu biliyorum ki hiçbir stres, hiçbir sebep, bu okulda olabilir, başka bir şey de olabilir, benden önemli değil. Benim ruh sağlığımdan da önemli değil. Ve bunlardan kurtulma aşamalarını teker teker beraber üstesinden gelelim istiyorum. Kanalımda da buna yönelik işte spor, yeme programları, neler yiyorum, yani aklıma ne gelirse o an aslında bu konu hakkında böyle çok planlı, programlı ilerlemek istemiyorum şu anda. Çünkü bunu yapmaya çalıştıkça aslında bu çok sürekli olarak ilerletebileceği bir şey haline gelmiyor. Dolayısıyla da bu problemi sadece tıp fakültesinde okuyanlar değil, hayatının herhangi bir döneminde stresli bir şekilde yaşayan insanların da işine yarayacağını düşünüyorum. Hep beraber az ya da çok demeden belirli adımlar atalım ve bu konuda da ilerleme gösterelim istiyorum. Birimizin 90-60-90 ya da işte böyle çok fit, üçgen bir vücudu olmak zorunda değil ama hepimiz kendimizi mutlu edebilecek düzeyde, bence bunu kendimizi mutlu edebilecek bir bedene sahip olma hakkımız var. Ve bunun için de çabalayabiliriz. Bunda hiçbir problem yok. Bu demek değil ki hayatımızda işte her zaman sıfır şeker vesaire olacak. Bu da demek değil ama elimizden gelen en iyi şekilde bunun üstesinden gelebiliriz diye düşünüyorum. Bu amaçla da bu YouTube kanalını açtım. Bir küçük konu başlığı, bir video çekebileceğim kadar uzun konular. Ve siz de isterseniz bu konular hakkında konuşabiliriz. Psikolojik olaylara, psikolojik açıklaması olan şeylere çok meraklı bir insanım.
Ve beraber de kendimizi geliştirme yolunda aslında bir adım atalım istiyorum. Daha çok yabancı kanallarda gördüğüm video içeriğini aslında şu anda ülkemizde çok fazla yok. Çok az var. Hiç yok da diyemem ama sürekli hayatın çok olumlu yönlerinden bahsediliyor. Ama aslında hiçbirimizin hayatı böyle değil. Hiçbirinin hayatı böyle değil. Belki bakıldığında benim de Instagram akışım çok dertsiz, tasasız, çok güzel gözüküyor olabilir ama öyle bir şey yok. Ama olabildiğince eğlenceli bir hayatı yaşamak da bizim elimizde diye düşünüyorum. Bu yüzden bu YouTube kanalını açtım. Hep beraber güzel adımlar atabiliriz. Eğer ki siz de benimle beraber olmak isterseniz, beni birazcık sevdiyseniz, destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz, video fikirlerini yazabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın.